Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte
Oradan çiziyor, çekiyoruz. Ama çok düzgün çünkü bizi kazıkladılar. Kazıkladılar. Ejderhamış, mejderhamış bizi altından aldıracaklarmış. Oh ya. O kadar para boşa gitti.
O kadar parası da yani yok oldu.
Ya arkadaşlar hep bu lite oluyor ya. He, arkadaşlar 30 yaparsanız video bitiyor.
Yok 40 olsun.
30.
Oğlum yapmayı deniyordu. Yine nereden gördün? Ben 22 öldürmüşüm.
Bulut da 4.
8 kere öldürürsem sizi daha 30 olacak. Avala. Toprakta.
23.
Ben Flash hızında gidiyor. Toprakta gidiyor. Flash hızında gidiyor. Flash hızında gidiyor. Arabanızı kırıyor.
Ah elim yoruldu ya. Daha 2 dakika olmuş bir de.
Hayır. 10 canım vardı. Tek vuruşta ölürüm. Onun için hemen can dolduracağım ya. Canımı dolduruyorum.
Can nasıl dolduruluyor ki?
Yemek aldım.
He, yemek alıyorsun. Evet. Allah ne yaptık? Hocam seviye atla artık.
Hadi 14. aşamaya geçelim artık la.
Vallahi yani çok az kaldı.
Kim burada ölmek ister? Ölüm arenasına hoş geldiniz.
Blitz, bu sefer de zincirini kullansan daha iyi olurdu.
Bence Hades'in zincirini her zaman kullanma.
Sen karımızdan
24 olmuş toprak resmen.
Hayır ya. Heh. Of be.
Demir. Hayır. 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 Araçlara yazsam geleymiş. Ben araçlardayım. Gel. Araba kaçıyor.
389 canı kaldı toprak.
Ne?
389 canı kaldı.
184.
Son %100 canım kaldı.
Şimdi 184 canı.
%12. Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Ya bu ne?
Sinek gibi.
Hayır.
S.
Aracınızı almam bir kuruş
Yes, sonunda.
Seviye atladık. 14. aşama.
Ben sana sizden
Toprak, bizim seviye atlamamız lazım. Şu altın şeyi almamız lazım. Birazcık sen bilerek ölür müsün?
Hayır, ölmem ne?
Fonrite'ın gücü bu Bullet'e. Ölmez Bullet. Olmaz o.
E ne yapalım, bizi kazanalım. Ne ki? Ya!
Siz de öğrenmezsiniz.
Kaç.
Bullet, tekrar kendi base'ine gelebilirsin.
Kaç.
RT'ye bas, RT.
Aa, ay.
RT.
Bu ne? Hı. Canım gitmiyor burada benim.
Onun base'inin yerine. Uçmak çok eğlenceli değil mi Bullet'e?
Uçmak hiç eğlenceli değil. Benim yerime gidiyorsunuz ha, unutmayın, benim base'ime gidiyorsunuz. Base'imde de canlınız gidiyor.
Ya. 20'de. 28, 29, 30. Arkadaşlar, çok az kalmış bu <gasps> toprağın kazanmasına.
Son 3 kere daha öldürebilirsen sizi.
Çünkü ben 27 öldürüş yaptım.
28, 29, 30. 3 kere daha öldürürse kazanır Toprak.
Aa, hızı güç adına kaç kaç.
Hayır. Kaç kaç aslanım.
Kaç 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 kaç. Vallahi kaç. Aa,
Ay.
aa.
Neredesiniz ya?
Kaçtık.
Ya lan. Ya bu sinir bozucu.
Buradayız Toprak.
Ya. Ya niye gireceğim ya? Şu anda tek vuruşta ölürsünüz değil mi?
Evet.
Öyleyse yanınıza geliyorum canım giderse bile. Çünkü benim şu anda canım tam da %100 altınım var ve %100 canım var.
<laughs> Kaç.
Ya canınız gitmiyor aha. 28 öldü. Son iki kere daha son.
İki kere arkadaşlar. İki kere.
Bence ikiniz de biraz noobsunuz ya bu oyunda.
Yo.
Evet, bir türlü
Sen tabii bir sürü oynadığın için sen daha 75 seviyesin. Biz resmen daha 14. seviyedeyiz.
iyi olduğunu hatırlamıyor ha. Ve yanınızdayım ben şu an.
Ne?
Hey! Build area resetting. Hayır, canım gidiyor. Ben niye buraya geliyorum ya? Ha! Gidemezsiniz.
Ya arkadaş bir saatte bir mermiyi dolduramadı ya.
Ve son 30 kere öldürmüşüm sizi. O yüzden oyun bitti.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Hayır Yusuf, şimdi bitirme. Birazcık bitişi düzgün yap ya. Böyle bitiş mi olur?
İyi bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzu
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.